Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çocuklarımızı yetiştirirken bir tuvalet adabı öğretiyoruz. Bu adabın fıkıh ve din terbiyesiyle bağlantılı bölümünü nasıl özetleyebiliriz demiş kardeşimiz. İlk dikkat edilecek şey, tuvalete sol ayak kullanılarak girilecek, sağ ayakla da çıkılacak. Bu birinci adab. İkincisi, kıbleye karşı önümüz ve arkamız gelmeyecek bir oturma yapmak lazım. Üçüncüsü de necasetten arınacağımız bir yer olarak tuvaleti göreceğiz. Sıçramalar dahil tuvaleti kullananın üzerine necaset hiçbir şekilde değmeyecek. Çünkü tuvalet necaseti giderme yeridir. Eğer necaset üzerimize sıçrıyorsa, bizde kalıyorsa tuvalet fonksiyonunu icra etmiyor demektir. Bir başka husus, tuvalette konuşmak mekruhtur. Ağır bir zaruret olur, düştüm, kalktım gibi. Bunun dışında tuvalette konuşmamayı prensip edineceğiz. Bir başka husus da tuvalette setri avret konusuna dikkat edilecek. Evet, tuvalet e, ihtiyaç gidermek için e, avretin açıldığı bir yerdir ama tamamen avret kurallarının ihlal edildiği bir yer olmamalıdır. Özellikle de toplu tuvaletlerin kullanıldığı bir yerde. Bir başka husus çok sorulur. Alafranka veya Alaturka denen, yani klozet ve diğer tuvalet çeşitlerinden hangisini kullanmak daha İslamidir sorulursa cevabımız şudur. Eğer zaruret varsa bir tanesi için, bunu mecburen mesela ayağında arıza olan birisi kullanıyor, bir sıkıntı yok. Her halükarda bu iki tuvaletten hangisi daha temiz ve hangisi sağlık açısından daha uygun şartları oluşturuyorsa onu kullanırız. En temel tuvalet kuralları olarak bunları zikredebiliriz. Bir de özellikle istibra ve istinca, yani temizlenme konusunda hassasiyet var. Bu ayrı bir mesele tabii. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Gökteki görünen ayın yarılması, ikiye bölünmesi mucizesi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin zamanındaki mucizelerinden biri olarak gerçekleşmiştir. Bu böyle siyer kitaplarında bir kenarda bir bilgi çeşidi değildir. Müslümanların ta o günden bugüne kadar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mucizelerinden biri olarak bilip inandıkları bir şeydir. Kur'an-ı Kerim'de buna işaret eden ayet vardır. Müşrikler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den böyle bir mucize gösterip gösteremeyeceğini sordukları akşam bu olmuştur. Böyle bir vakıa, ayın gökte ikiye bölünmüş görüntüsü ümmeti Muhammed'in inandığı, Kur'an'a dayanarak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bilgilerine dayanarak inandığı gerçeklerdendir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selam evde kullanıldığında, Esselamu aleyküm ve rahmetullah, iş yerinde kullanıldığında, toplantıda, salonda kullanıldığında o ortama bereket getirir sözü doğru mudur? Doğrudur. Çünkü selam Allah'ın adıdır. Kur'an-ı Kerim selamdan söz ederken tehiyyeten min indillahi mübareketen tayyibeten diye selamda bir bereket olacağına işaret vermektedir. Mübareketen tayyibeten. Allah'ın bereketi var. Zira selam cennet sözüdür. Kur'ani sözdür. Allah'ın ismidir. Olduğu gibi berekettir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşimizin sorusu şöyle. Sahih-i Buhari'yi herkes övüyor. Siz de övüyorsunuz. Yani Sahih-i Buhari'nin kapağını açınca biz son sayfasına kadar olan her şey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözleridir, garantidir, hiçbir eksik yoktur, yanlış yoktur diye inanmak mı gerekiyor sormuş. Cevap olarak diyoruz ki Buhari'nin kitabında binlerce söz var.
Bunlardan bir kısmı Buhari'nin başlık olarak kullandığı şeylerdir. Bir kısmı diyorlar ki diye kullandığı şeylerdir. Bir kısmı da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi diye kullandığı şeylerdir. Şu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi diye kullandığı sözlerin tamamı hiçbir tereddüdümüz olmadan Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme aittir diye inanıyoruz. Ama yüzlerce başlık var ve başka türlü muallak dediğimiz sözler de var orada. Onlar Buhari'nin hadis dediği şeyler değil zaten. Dolayısıyla kitabın bir kapağından öbür kapağındaki her şey yüzde yüz böyledir kim hiçbir alim demiyor. Ama hadistir dediği şeyler ümmeti Muhammed'in güvendiği sözlerdir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. İstihare yapmak isteyen Müslüman kısaca şunu yapmalı. Bir, önce yeteri kadar istişare yap. İstişare ne demek? O işin ehli kimse ona sor, not tut. Bir başkasına sor, notları karşılaştır demek. İki, abdest al. İki rekat namaz kıl. Namazdan sonra Allah'ım ben filanca işi yapmak istiyorum. Bu benim için hayırlıysa kalbimi buna aç. Hayırlı değilse bana bir işaret ver de. Üç, bu duayı yaptıktan sonra bekle. Ne kadar bekleyeceksin? Bir gün, iki gün, üç gün olabilir. Dört, eğer bu istihare namazını kılmadan önce kararın mesela yüzde yetmiş olumluydu. İstihareden üç gün sonra bu yüzde kırklara düştü. İçindeki yapma ihtiyacı veya tersi oldu. İşte istihare dediğimiz şey budur. Rüya görmek, rüyada bir sesler duymak değildir. Bu şekilde istihare yapan sünnete uygun bir iş yapmış olur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanın kanı yani canı, malı ve onuru saygındır buyuruyor. Yani Müslümanın onuruna karşı onur kırıcı bir tavır haramdır demek oluyor bu. Peki günahkar Müslümanın onuru da korunmuş saygın bir onur mudur? Mesela yalan konuşan, mesela tesettüre uymayan, mesela namaz kılmayan, cevap olarak diyoruz ki Müslümanlık bir çatının adıdır. O çatının altındaki bütün Müslümanlar için can, mal ve onur güvencesi vardır. Bir kulun günahından dolayı diğer kullar onun onurunu yok kabul edemezler. Çıplak kadındır, ayrı bir mesele. Ama bu insan o işlediği günah türüyle Müslümanlara zarar veriyorsa o konuşulur, kınanır, ayrı bir mesele. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah'ın nimetlerine şükretmek, şükreden kul olmak, şakirinden olmak şu demektir. Bir, nimetin Allah'tan geldiğini, asıl kaynağın Allah olduğunu bil. İki, dilin elhamdülillah desin. Üç, o nimeti, nimetin sahibi olan Allah'ın şeriatına göre kullan. Allah'ın razı olmayacağı bir yerde kullanma. Bu üç şey şükürdür. Nimetin sahibini bilmek, patrondan, şundan bundan bilmemek, dille bunu itiraf etmek, eylem olarak helal yerde, şeriata uygun bir yerde nimeti kullanmak. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şu dilimiz var ya, sürekli konuşuyoruz. Bu dil bir sürü belanın temel noktasıdır. Allah'a şirk dille yapılıyor. Allah'tan başkasına dua edip cehenneme girmek dille oluyor. Allah'tan başkasının adına yemin etmek dille yapılıyor. Birisine sövmek dille yapılıyor.
Allah'a karşı haram olacak bir fetvayı bir alim diliyle veriyor. Bir iftira dille yapılıyor. Birisinin onuruna dokunabilecek bir itham dille yapılıyor. Yalan dille konuşuluyor. Gıybet dille konuşuyor, konuşuluyor. Bir sırrı yayma hatası dille işlenebiliyor. Birisine lanet etmek dille yapılıyor. Birisiyle alay etmek dille yapılıyor. Tartışırken aşırı giden diliyle aşırı gidiyor. Dolayısıyla dil afet merkezi gibidir. Bunlardan kurtarılmış, güvene alınmış dil ise kelime-i tevhidle cennete sokan büyük bir nimettir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Masaj salonu diye bir yer var. İnsanlar burada gidip masaj yaptırıyorlar. Buralara gitmek caiz midir diye soruluyor. Masaj haram bir şey değil. Haram temas, haram görme söz konusu değilse gidilebilir elbette. Vakit zayiatı yapılmıyorsa, temel insani görevler, dini görevler aksatılmıyorsa, haramlardan bir harama bulaşılmıyorsa ve özellikle de doktor tavsiye ettiyse gidilebilir. Ama namaz kaçırttırılıyorsa, göz teması, el teması gibi bir şey onda veya başkasında yapılıyorsa, haram müzik dinleniyorsa caiz olmaz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Binaların dış cephelerine tuğla ile kazıyarak veya işleme ile lafz-ı celal, yani Allah sözü, Muhammed sözü, La ilahe illallah sözü, Allahu Ekber sözü yazılıyor. Camide de olabiliyor bu. Büyük evlerin binalarında da oluyor. Maşallah yazılıyor mesela. Bu fakihlerin en azından mekruh gördüğü bir iştir. Haram denecek boyutu da vardır. Mesela gelip kuşların üstünü kirlettiği bir şekilde olduğu zaman lafz-ı celal sözü, Allahu Ekber sözcüğü veyahut da müstehcen bir resmin kenarına bu işleme yapıldığı zaman harama kadar götürür. Müminler Allahu Ekber sözünü, Allah Muhammed sözlerini yüreklerine nakşetmelidirler. Yüreklerimize nakşedemediğimiz şeyleri evlerimizin duvarlarına, camilerin duvarlarına nakşetmek bir tür tesellidir. Bu tesellinin de bir yararı yoktur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Genç bir kardeşimiz merak etmiş, diyor ki bir vaazda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin güreş yaptığını duydum. Doğru mu? Peygamberimiz güreş yaptı mı diyor. Şimdi burada bir gerçeği tespit edelim. Yani profesyonel güreşçi gibi antrenmana gidiyordu. Antrenmandan sonra geliyordu, işte rakipleriyle güreşiyordu. Böyle bir güreşme bilgisi yok ortada. Doğru da değil. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bize intikal eden bir güreşi var. Rükane bin Abdi Yezid diye bir adam var. Çok böyle uluslararası, bizdeki Koca Yusuf gibi diyelim, büyük bir pehlivanmış. Kimse onun sırtını yere getirememiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir gün e, meydan okuyarak benimle güreşir misin demiş ama Müslüman değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu e, güreşip yere yatırmış. İkinci, üçüncü de mağlup olunca ben iman edeceğim, sen gerçekten peygambersin beni yenebildiğine göre diye düşünmüş. İbn Kesir isimli alimin El Bidaye ve Nihaye isimli kitabında böyle bir bilgi var. Ama bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok güreş yaptığı ve bu güreşin de sünnet olduğu şeklinde bir bilgi değil. Böyle bir kişinin, Rükane isimli adamın iman etmesine vesile olan bir olay olarak bize intikal ediyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Tarım ürünlerinin zekatı para ve ticaretin zekatı gibi değildir. Belli farklılıklar var. Bir kere tarım ürünlerinde mahsul kaldırılırken zekat verilir. Mesela fasulye yetiştiren birisi fasulyeyi hasat ettiği zaman, ayçiçeği yetiştiren birisi onu hasat ettiği zaman verir. Bu önemli. İkinci fark, bir üründen altı yüz elli kilo kendi başına yetişmediği sürece zekat gündeme gelmez. Mesela yüz kilo fasulye, iki yüz kilo fasulye veya beş yüz kilo karpuz, bunlar zekat mahsulü olmaz. Karpuz mu yetiştiriyor? altı yüz elli kilodan fazla yetiştirmesi lazım. İkinci bir ürünle mesela üç yüz kilo e, karpuzla altı yüz kilo e, kavunu birleştirip zekat verilmiyor. Bir ürün cinsinden altı yüz elli kiloyu buldu mu zekat söz konusu olur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Kardeşimiz gece rüyasında sık sık cinleri gördüğünü söylüyor ve bundan nasıl kurtulacağına dair yardım istiyor. Önce cinleri gördüğünü söyleme iddiasını ispat etmek zor. Cin görmüş olabilir de, gördüğünü zannetmiş olabilir de ki bu ihtimal daha yüksek. Bu tip rüyalar gören, sabahleyin bunların etkisinde kalan kardeşlerimiz önce bir psikiyatrist kontrolünde olmalıdırlar. Daha sonra meselenin manevi boyutuna yönlenirler. Manevi boyutuna gelince böyle bir rüya görüp rahatsız olan birisi uyandığında Euzu billahi mineşşeytanirracim der ve sol tarafına üç defa tükürür. Yani hafiften tükürür gibi yapar ve tekrar uyumaya devam eder. Kalkıp abdest alıp iki rekat namazda kılabilir. Ama özellikle cin gördüm demek çok zor ispat edilir bir iddia. Ürken, rahatsız olan, psikiyatrik sorunları olan, hayattan bunalanlar böyle şeylere daha fazla meylederler. Çünkü sığınacak başka bir çare bulamazlar. Böyle gördüklerini zannederler ama görülmez değil. On binde bir bir ihtimal böyle bir şey. Ama insanlar çok rahat cin gördüklerini, cinin etkisinde kaldıklarını söyleyebilirler. Böyle zannederler. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Merak edildiği için soruluyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yedi çocuğu oldu da bunların hiçbiri niye yaşamadı uzun zaman? Bir tek Fatıma annemiz yaşadı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra altı ay yaşadı o da. Mesela üç erkek çocuğu hiç yaşamadı. Efendimizin sağlığında küçük yaşta öldüler. Bu soruların net bir cevabı olmaz. Yaratan Allah, eceli getiren Allah, her şeyi murad eden Allah. Öyle murad etti, öyle yaptı Allah-u Teala denir. Ama insanların merakına cevap olabilecek şöyle bir ayrıntı var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin erkek çocukları bilhassa ondan sonra yirmi yıl otuz yıl yaşasalardı, peygamberlik davası saltanat gibi bir görüntü alma riskini şeytan kullanmak isteyecekti. Allah bilir aslını ama bu kökünden kurutulmuş oldu. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Müslüman bir kız evlenirken kurulacak eve getirmesi gereken ev eşyası var mıdır dinimiz açısından zorunlu olarak? Hayır. Çeyiz ve benzeri zinet eşyası kendisi için getirir. Örf bu konuda bir kural koyduysa o kurala uyulabilir ama bir evde yaşamak için gerekli olan elektriğinden, suyundan, gazından, yatağından, buzdolabından, halısına kadar ne varsa bunu temin etmek erkeğin görevidir. Kadını dinimiz bu konuda masraftan muaf tutuyor. Ev kurulurken, yaşantı devam ederken. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşimiz diyor ki, e, evimi kiraya vereceğim. E, kiracım da ben de istiyoruz ki dinimiz ne istiyorsa öyle olsun. Burada bir noktaya takıldık. Hangi gün ya da ne zaman kirayı ödemek dinimizce daha uygun olur? Diyoruz ki bu konuda kira ayın ilk gününde, son gününde, girdiğinin filanca gününde ödenir diye bir kural yok. Örf neyse, yani nasıl e, o toplumda ödeniyorsa, mesela Türkiye toplumunda girerken ilk gün kira ödenir. Usul böyledir. Bu dinen de muteberdir. Eğer sözleşmeye, kontrata özel bir madde ilave edilirse o madde de muteberdir. Öyle ödeme yapılır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Erkek ve kadın iki yabancı iseler, zorunlu olarak da bir noktada bulunuyorlarsa, dinimiz acilen nelere dikkat etmemizi ister sorusunun cevabı şudur. Bir, halvet olmayacak. Kilitli bir ortamda, kimsenin göremeyeceği bir ortamda yalnız bulunulmayacak. İkincisi, beden teması asla olmayacak. Üçüncüsü de erkek ve kadının gösterilmesi haram olan organları, bölgeleri gösterilmeyecek. Kadın ve erkek sesli olarak birbirlerini kışkırtması muhtemel bir uslup kullanmayacaklar. Zorunlu olarak böyle bir ortamda bulunulabilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir sohbette kardeşimiz dinlemiş ki sahabilerden birinin elinde Kur'an-ı Kerim'de bugün olmayan ayetler varmış. Böyle bir şey olabilir mi? Abdullah İbni Mesud'un elindeki Kur'an'da değil, tuttuğu notlarda bir hadis vardı. Ashab-ı kiram Kur'an'ı dizerken onu koymadılar oraya. Niye koymadılar? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu Kur'an olarak onlara öğretmemişti. Dolayısıyla ashab-ı kiramın elinde, not defterlerinde vardı da bugün Kur'an'da yok diye bir şey yoktur. Nedir o peki? Ashab-ı kiram notlar tutuyorlardı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den. Tuttukları notlardan bir tanesini de mesela filan surenin kenarına yazmıştı. Dışarıdan bakan sanki o surenin ilavesi gibi gördü onu. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra ashab-ı kiram toplanıp icma ederek bu Allah'ın indirdiği Kur'an'ın ayetindendir dedikleri şeyleri koydular. Onun bunun notlarını koymadılar. Bu sebeple elimizdeki Kur'an yüzde yüz Allah'tan indiği gibidir. Yüzde yüz garantilidir. Hiçbir eksiği yok, fazlası yoktur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kur'an-ı Kerim tilavet edilirken makamla okunması caiz olabilir mi? Makam ne ediyoruz ya da insanlar ne ediyorlar? Müzik terennümünü bir takım kurallarla tekrar etmeye makam tutturmak deniyor. İnsanların duygularına daha çabuk hitap etmesi açısından etkili. Mesela işte Hicaz makamı, Üşşak makamı, bunlar daha duygusal oluyor, daha iç e, hissiyatı kabartıyor gibi nedenlerle tutulur bunlar. Ama Kur'an-ı Kerim Allah'ın kitabıdır. Güzel sesle okunur da insanın uydurduğu makamla okunmaz. Kur'an-ı Kerim'in tecvid isimli okunma kuralı vardır. Ve tashih-i huruf dediğimiz, talim dediğimiz Kur'an-ı Kerim'in Arap ağzını aynen taklit edeceğimiz bir kural bütünlüğü vardır. Kur'an kimsenin makamına, Kur'an kimsenin ilavesine muhtaç bir kitap değildir. Kur'an-ı Kerim'i filan müzik makamına uydurarak okumak en azından günahtır.
Bu kasıtla yapılırsa maazallah insanın imanına mal olabilecek büyük bir hata olur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hicret ettiği esnada önce Sevr isimli bir mağarada Ebu Bekir radıyallahu anh'la beraber iki gece kaldılar, gizlendiler. Müşrikler onları takip ediyordu. Bu takip esnasında ayak izlerini sürerek mağaranın kapısına kadar geldiler. Mağaranın kapısına gelince mağaranın içine bakmadılar. Bakmama nedeni de bir örümcek ağ kurmuştu mağaranın kapısına. Buradan yakın bir zamanda bir insan girse bu örümcek burada yuva yapamazdı. Çünkü bir gün beş günlük bir şey bu düşündüler. Bu örümcek olayı doğru mudur? Yani örümcek orada ağ yaptı da onun için müşrikler aldandılar, giremediler. Doğru mu? Burada iki cevabımız var. Birincisi Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde üç bin iki yüz elli bir numaralı bir hadis bu. Doğru. Böyle bir olay oldu. İkincisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi örümcek kurtarmadı orada. Allahu Teala en basit hayvanla peygamberini korudu. Bu da müşrikler için tuzağın içinde bir tuzak daha oldu. Zillet içinde bir derin zillete daha sürükledi onları. Yoksa örümceğin gücü ve kuvveti olarak görülürse bu yanlış bir şey. Allah'ın nelere muktedir olduğunun bir belgesi olarak görülürse muhteşem bir şey. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.